Çatlak Oyunculardan herkese selamlar. Ben Görkem.
Ben Doğukan.
Bugün sizlerle birlikte madenin, madenin değil Minecraft'ın ikinci bölümünde karşınızdayız. Maden yapacağız bu bölümde. Ee, şimdi biz biliyorsunuz bu maden. Şuraya hemen videoya başlamadan önce bir şey yaptık. Ee, base, base yaptık.
Maden Beyzi.
Şimdi videonun başında çok hızlı bir şekilde olacak ama ben bir e, küçük ekran yapacağım. O yüzden video duracak. Kusura bakmayın. Ee, evet, geri geldik şu anda. Tamam, devam edebiliriz. Şunu ben şöyle şuraları aşağı alayım ya. Tamam. Evet, şimdi madene gideceğiz bu bölümde. Acayip taşa ihtiyacım vardı.
Hemen.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, yine basıldık. Bu niye niyeyse çok basılıyoruz.
Evet. Böyle de bir şans.
Sürekli öyle. Aynen.
Şanssızlık.
Ee, şimdi ben biz madeni yapacağız şimdi. Siz de göreceksiniz tabi de. Ee, eğer sıkıcı eğer e, video hızlanmışsa maden yaparken maden yerleri sıkıcı geçiyor demektir. Ama hızlanmamışsa eğlencelidir. Gel Doğukan, oradan gidiyoruz hadi. Şu demirleri alayım.
Yemek sıkıntımız var ya.
Aynen ya, doğru.
Kömür var mı buralarda?
Bilmiyorum ama bende vardı acayip.
Demir.
Demir çok var.
Neyse ya, demir sıkıntımızı aşarız. Ee, istek olursa istekleri de yapabiliriz.
Aynen. E, şimdi ben bugün Minecraft'ın birinci bölümünü atacağım. Yarın ikinci bölümüyle. Yo, yarın muhtemelen bölüm atamayacağım ben.
Niye?
Hatta ben cuma günü ben o ben bayağı bölüm atamayacağım. üç gün yokum ben çünkü.
Niye?
Ee, bir yere gideceğim.
Nere?
Orada kalacağım. Sonra söylerim videodan sonra. Abi acayip fazla kömür çıkıyor ya. Yani rahatsız oluyor muyum? Hayır.
Lazım. Zombi var, fark ettin mi?
Aynen fark ettim. Sen alsana şu ironları falan. Bak burada zombi. Bin zombi. Şimdi kanka, şimdi kanka şu anda biz kırk dördüncü kattayız.
Kömürleri de toplaya lazım.
Ben buradan yaracağım acı aşağı doğru.
Yani bence biraz bekle.
Bir şey yok kanka zaten. Aşağı doğru yarıyorum ben acı buradan. Tamam. Iron çıktı zaten. Hemen. Acayip zombi sesi geliyor ya. Bak hemen sağımda mı solumda mı anlayamıyorum ama. Önümde lan. Zaten zombi eğer varsa önüme de çıkar. Hacı burada ya.
Kazma kırıldı.
Ben mi anladım? Oha ne çabuk be.
Var mı?
Neyi var mı?
Kazma.
Benim kendi kullandıklarım var.
Ben ne yapacağım şimdi?
E, yok mu oğlum şey, odunun modunun?
Yok, odun yok.
T P'len odun atayım.
Odun yanındayım oğlum.
Hani oğlum? Abi nerede burada zombiler ya? Ne vuruyorsun lan? İbin.
Ee,
Al şu taşları da.
bende var taş oğlum.
Tamam. Abi aha şurada lan. Çok yakın. Abi şurada şurada. Aha. Uh. Acayip yere çıktım.
Dungeon mı?
Dungeon değil, mağara.
Sana mağara biraz.
Tamam.
Abi iskelet ya.
Elinde iron kürek vardı. Buralar nereler böyle ya?
Evet. Kemik düştü.
Abi acayip mağara buldum, gel. Lav mav var. Şimdi şurada bir diamond buluyormuşum var ya. Yanımda cam yok mu? Var. Mağaraya camla gelmenin yararları abi. Tamam, bir şey yokmuş. Ama mağaradan aşağı bir...
Kılıç, kılıcın var mı?
Var var benim var.
Tamam.
Beni düşünmene gerek yok.
Şuraya bir tane de chest yapalım.
Lapis lazuli. Lapis lazuli.
Odunları orada mı bırakayım?
Hoppala abi de yok la yanına al.
Demirleri pişirdim.
Hacı acayip güzel yerler buldum. Burada dört bir yana dağılalım.
Odunları al.
Ya burada bir yer bir şey yok ya. Ah. Iron. Kırılacak şimdi kasma bak. Şunu kırarken kırılacak. Eğim ne oldu lan, kastı video. Eğimsiz iki tane skeletonla karşı karşıya. Lan benim cana bak, öldüm öleceğim. Doğukan öldüm. Öldüm. Abi acayip.
Nerede öldü?
Abi bizim yataklar kırılmış.
Nasıl?
Ya ev, evin yerini biliyorum Allah'tan da ben T P olayım sana, dur. Şu Game Mode Survival Mode arkadaş. Kendime T P oldum abi. Şu Game Mode Survival Mode şeyi de. Abi sen kim bilir ner-, neredesin ya? Ha iyi. Game Mode Survival Mode şeyi de olayı da. Ee, Doğukan şey yaptı. Yemek aldı da ben dedim alma kanka. Tamam dedi, o da geri koydu. Çünkü yemek.
Sıkıntı çekiyorduk. Nerede itemler?
Bak ya şu yukarıda. Yok oğlum item düşmüyor ki, inventory açık ya.
Tamam ya, ben aşağıdan gidiyorum.
Abi ciddi misin?
Ciddiyim.
Sana demiyorum.
Aa, gold buldum.
Abi ölüyorum.
Ben de ölüyordum az önce.
Abi yemek var mı?
Yok yok işte ben de o yüzden öldüm. Ne oluyor oğlum ya?
Ne yapacağız?
Nasıl ne yapacağız?
Kömür sıkıntısı yaşıyoruz diyoruz. Adam kömürleri bırakıyor.
Lan hayvan gibi kömür var, ne kömür sıkıntısı be.
Abi sonradan lazım olacak bunlar ya. Ben, benim aklımda bir fikir var.
Abi şu gold, şu gold'u almak lazım bak. Iron kazma mı yapsam burada? Ya pek önemli değil abi bu ya. Gerek yok iron'a.
Keşke yemek kasıp gelseydik ya.
Ya önemli değil kanka ya. Senin isteğin yemek olsun. Kendi kolumu koparır veririm be.
Kopar.
Creeper sağ olsun zaten her yerimi güzelce zıktı. Zıgış. Ne planın var? Ha, söyle bakayım bize planlarını Mimar Doğukan.
Söylemeyeceğim. Onu ev yaptığımızda söylerim.
Torch'la ne yapabilir abi? Ay torch'la diyorum. Kömürle bir şeyler ısıtabilir.
Isıtacağım, evet, o, o doğru.
Taş ısıtabilirsin. Düz şekil yapmak için.
Evet, o olabilir.
Sonra başka iron ısıtırsın, gold ısıtırsın, diamond falan. Diamond ısıtamıyorsun zaten.
Onlar yok. Onları çıkar.
E tamam o zaman bir tek taş.
Neredesin sen?
Ben kömür alıyorum. Senin o saçma mimarin için.
Oo, iki creeper alırım bir daha.
Oradakiler hala artistlik mi yapıyor? Ben onların tekini patlattım. Abi buraya ben gelmişim lan.
Allah. Abi bu ne ya? Şaka mı yapıyorsunuz siz? Hayır. Bak şimdi gelecek gelecek vuracağım onu.
Arkadaşlar. Zar zor kurtuldum. Oh. Oh. Şuraya kadar olan bölüm kesildi. Çünkü Doğukan A F K. Şu an ölmek üzereyim. Bu madeni kaybetmek istemediğim için. Ah. Hayır. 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 Hayır Doğukan. Ha, hayır. Öl öl geber geber pislik creeper. Oh. Uh. Uh. Ah. Ah. Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ah. Abi az önceki yerleri kestim senin telefonun çaldığı yerden itibaren.
Evet.
Bir, bir kalp canım kaldı, sen de yanımda değilsin, mağarayı kaybetmek istemiyorum. Yanıma T P'len, ben bir öleyim. Başım döndü nefes alıp vere vere. Creeper, zombi, creeper, şey, skeleton tecavüz ediyordu bana. Hayır. Uh, geldin mi? Eyvallah kurtarıcım, kahramanım, neredesin? Öpeceğim seni. Gel.
Abi ne yapıyorsun?
Öptüm seni. Öptüm sizleri. Dokükan. Evet şimdi. Lütfen ayrınlarımı bırakır mısın? Ya birazcık daha... Ne oluyor lan? Shovel Shablade. Buralarda bir şey yok. Fazla iron'ımız var. Iron toplamasak mı daha?
Bence topla.
Sende kaç tane var?
Ben yirmi tane maden base'inde yirmi yedi tane bizim base'de ısıttım.
Şu an kaç tane var?
Şu an yok.
Aa, bebe zombi. Aa, yine ölüyorum Doğukan.
Abi aa!
<laughs> Aa! Ulan. <laughs> Ya ben eve gidiyorum abi, yok. Bırak mağarayı ya, başlarım mağaraya. Bir daha buluruz. Evden kazarak gideriz. Orada bir şey kalmadı zaten. Maden beyzi. Nasıl gideceğiz oraya?
Sen buranın gelişini biliyor musun?
Hayır. Ya ama dönüşünü biliyorum, bekle. <laughs> Evet, slash koymadan.
Yıllar alemi.
Abi notsur yapıyorum. Bu ne ya? Ama dönüşünü biliyorum dostum.
Ah.
Neredendi? Iron kılıç mı o?
Hayır. <laughs>
Lan attın ya.
Hayır oğlum, Iron Kılıç değil.
Iron kılıç ya.
Mal mısın oğlum, mal ya.
Iron kılıç ya. Hayır attın ama sen Iron kılıç.
Mal, mal mısınız? Zibidi zombi.
Velet zombi. Nereden gelmiştik ya? Zibidi Gonzales.
Ha.
Aklıma o geldi neyse. Creeper!
Wow!
<laughs> Tek blokluk yere düştüm abi, var mı öyle bir şans?
Abi ciddi misin?
Ciddiyim. Ama ölmedim.
Sen git beni kurtar buralarda. <laughs> Bir kalp can kaldı.
Bir kalp mi?
Hmm.
Abi nerede buranın dönüşü? Ben nereden atladım? Aa, karşıda direkt vadi çıkışı var galiba. Ama bizim base'e gitmemiz lazım, doğru. Zibidi Gonzales. Aa burası. Aa, aşağı düşüyordum az daha. Enderman Reis selamlar aleyküm. Şimdi tam dönüyoruz. Şunun da üstü. Şuradan. Evet bak şuradan. Zibidi zibidi. T P olabilirsin ha. Yaklaştım ben. Zıplayamıyorum iki blokluk yerden. Bir sağa bir sola gidiyorum. Zıptı çıktı zıptı çıktı.
Aferin.
Adana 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 merkez.
Aferin, çıkışı buldun.
Evet buldum.
Abi tüm, tüm takımları ka katlettim. Ne yaptım tavukları?
Evet hepsini şey yaptım, öldürdüm. Birazcık bıraktım hatta.
Çok güzel. Bir iki tane bıraksaydım bari.
Niye?
Soylarının devamı istesin.
Başlarım soylarına o eziklerin.
Oh on altı.
Biz üstün ırklarız.
Burayı kaldırıyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Yo base kalsın, önemli değil.
Oh, evim evim güzel base'im.
Aa!
Ne oluyor lan?
Aaaa! Doğukan dur bir, dur bir, dur bir. Abi mal mısın abi? Hayır öldü, yanına tep olayım. Yeter gayrik ya. Ya bak yine o süreye tep oluyordum. Hadi gidelim. Evet, nereye gidiyoruz oğlum, ev orada değil. Bunny Cave. Ah. Ah, ki ki. Oh. Creeper seni takip ediyor dude.
Okey.
Çıkış o. Madenin, madeni hızlandırmayı düşünmüyorum Doğukan, sence?
Bence vadi bulana kadar biraz hızlandır.
Tamam, az biraz hızlandırırım. Evet. Steam'den mesaj geliyor. Şu an pek takamayacağım. Bak ya.
Domuz gribi olmuş.
Heh tamam hallet.
Abi demir olmuş o.
Al kasıyor ya. Lan yazma deyince yazmayın be. Heh tamam yazmıyorum.
Oh be, evim evim güzel evim, çok yorulmuştum. Yine evimin erkeği olarak her zamanki gibi. Evet Doğukan, yat, yatmadan videoyu bitirelim gece ışığında, güzel karanlığımızda. Gel. Ne, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Git geri bir.
Amacın ne? Niye böyle bir şey yaptın?
Hadi bitirek.
Dur ben de yapacağım lan. Şerro. Dur lan, aşağıdan gireceğim direkt şuradan. Sen var ya çok imne, az ibne değilsin ha. Sen var ya çok ibne değilsin ha. Lan var ya. Çocuk işini zorlaştıracağım senin, bekle. Kıramayacaksın. Selamun. Seni patates ederim çocuk. <laughs> Hayır. Hayır. Sen öldün. Sen öldün. Ya. <laughs>
<laughs>
Yatağını ben yattım za. <laughs> Doğukan hadi ya.
Abi ciddi misin?
Bırak da uyuyayım. Lan çıksana. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan vurma. <laughs> Allah'ım ya. Doğukan hadi ya.
Neyse.
Köşe e, arkaya ben yattım, yat hadi.
Aha.
Oh Ayşin. Ne oldu lan?
Aa.
Uyandım ben, tamam gerek yok, sabah oldu. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dakika.
Ee, Eğer
Dur dur bekle, ben gelmeden bitireyim.
eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz sol altta çıkan önceki butonuna tıklayıp o videoya gidebilirsiniz.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çok güzel video değildi. Normal videoydu acı. Ne güzel ne kötü. Ee, eğer abone olmadıysanız da sağ üstte çıkan abone ol butonuna tıklayabilirsiniz.
Kanka bekle bir bekle bekle.
Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Ben Görkem.
Ben de Okan.
Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Bu arada neyi unutmuyorsunuz? Neyi unutmuyorlar Doğukan?
Abone olmayı unutmuyorlar.
Evet, kendinize iyi bakın. Bay bay.